Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Samurai Jack Battle Throught Time'ın dokuzuncu bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada kalmıştık hatırlarsanız en son. Görüyorsunuz böyle bir ormandayız, karlı ormanda. Şunları birazcık toplayacağım ben ve burada Rod Şahit var. Şununla bir görüşelim hadi.
Do be careful, old boy.
Oo, sıcak su. Çok ihtiyacım vardı vallahi, teşekkürler. Şunlardan da biraz alalım. Evet. Çık şuraya. Evet. Şimdi gidelim yolumuza. Koş koş koş. Bu oyunu bitirmemize de az kaldı arkadaşlar. İnşallah bitireceğiz. Açalım şu sandığı, ne varmış? Oo, altın. Çok güzel oldu be. Yes. Al şunları. Heh. Evet, buradan devam edelim. Karşımıza yine düşmanlar gelebilir. Oo, harika kaydım. Ha, şu silahları hiç sevmiyorum ya. Hep geriye atıyorlar beni. Neyse dur, şunları öldürmeye çalışayım. Hadi. Aa, evet işte bu, işte bu. Yeah. Bir tanesi gitti. Uf. Bazuka var lan bunlarda. Bak bak atlayışa bak. Gel kim buraya gel. Heh işte. Oldu. Üç tane kaldı hadi. Üçünü de vurursam tamam. Vur şuna. Evet bu da gitti. Ve şu. Tamam işte oldu. Uh, şimdi şuraya çıkalım. Altınları da toplayalım. Çok güzel, çok güzel. Oo, İskoçyalı. Onunla bir görüşelim de şu sandığı açmak istiyorum. Bu beceri ateşi. Çok güzel. Ne haber İskoçyalı? Buna da niye İskoçyalı acaba? Tırman bakayım. Atladım şimdi. Tamam, burada bir şey yok. Aha. Ha. Onlar kim? Ha, Ashi'nin kız kardeşleri, doğru.
Ashi.
O yedi tane hem de. Oha. Bunları yenmemiz imkansız. yedi tane var. Onlar ne için burada? Tabii ki bizi öldürmek için. Bu Ashi herhalde.
Your destruction is at hand, Samurai!
My father once told me, the decisions you make are a reflection of who you are. You cannot hide from yourself.
You are the one who won't be able to hide. We will spill your blood in the name of Aku! Enough! Kill the samurai!
Ha. İki tane var şu anda. Sanırım onları yemeye çalışacağım. Yedi tane vardı. İki tanesi var şimdi. Geriye beş tane kalacak o zaman. Gerçek hayatta asla bir insan öldürmüyoruz. Bunun nedenini siz de biliyorsunuz. Ve ben de. Evet, az canı kaldı, hadi. Vurdum, vurdum. Uhu, harika harika. Az kaldı. Evet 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 evet. Al sana, al al al. Hadi. Oh, işte bu. Bakın yedi tane vardı. iki tanesini öldürdük. beş tane kaldı. O beş kişiyi de halledebiliriz herhalde. Yukarı çıkalım. Al şunları da al. Evet. Oo, yine kayıyoruz. Hop. Bir tanesini kaçırdım mı ama neyse. Oo, düşmanlar geldi yine, hadi bakayım. Yay kırılmaz iyi olacak. Okumun tadına bakın. Of! Çok pis atıyorlar. Of. Oh, hepsini vurduk herhalde. Of. Adamlardan neler düştü ama ya. Neler düştü, neler neler. İyi ki ok almışım ha. Yoksa burada zorlanırdım. Bir saniye. Şuraya sıcak su koyacağım. Tamam. Oo, burada bir şeyler gelecek mi acaba başımıza? Biz gidelim hadi. Sanırım içeri gireceğiz şimdi. Evet, burası labirent herhalde. Ay, ben labirentleri hiç sevmem ya. Yollarını bulmak zor oluyor. Aha, da samurai, yes be. İyi ki gördüm bunu. Ne alsak şimdi bir bakayım. Bu keyken alayım biraz. Keyken. Bir sürü alalım, bir sürü. Çok ihtiyacım var. Bir de ne alsam bir bakayım. Sıcak su alacağım, sıcak su. Sıcak suya da çok ihtiyacım var. Bir tane de yahni alalım. Oo, şimdi iyi olduk sanırım. Yolumuz buradan herhalde. Ha. Burası kapandı. Yine mi zombiler ya? Bunların renkleri farklı da. Gel bakayım buraya, gel. Sen de gel. Sen de. Oo. Yenileri geliyor. Kalk ayağa, kalk, hadi kalk.
Oy. Uuu, çok fazlalar la, çok fazla. Az kaldı ama yeneceğim şimdi. Evet. Ah, bırak beni, bırak bırak bırak. Ayağımı bıraksana aptal. Oh. Bu da gitti, bir tane kaldı. Geliyor geliyor geliyor. Oh be, bu da gitti. Rahatız şimdi. Devam edebiliriz de bir sıcak su içmem gerek benim. Oh, iyi oldu be. Uuu, İskoçya'nın kızı. Bir saniye. Şunları almam gerek. Heh. Şimdi bir görüşelim onunla.
We're ready.
Uuu, elmas. Harika. Ha doğru ya, şunu kıracağım. Let's go. Aa, yine zombiler geldi ya. Dur bunu deneyeceğim. Oo evet. Oo. Aa, hala geliyorlar la. Bir sürü variller burada da. Şunları bir yeneyim. Bir tane kalmış. Hadi. Az kaldı can abi, yeneceğim. Oh tamamdır. Oh, hala geliyorlar ya. La öl artık hadi. Allah'ım hadi ya. Ya. Öl artık hadi öl. Öl artık öl. Oh be. Şükür öldü. Al şunları. Sıcak su iç bir tane. Uuu. Parçala şunu. Uuu. Nasıl hareket etti lan öyle? Şu altını da alayım ha. Yolumuz şuradan. Atladım aşağı. Toplayalım. Heh. Açalım şu sandığı da. Altın. <laughs> Altın çok iyi ya vallahi. Buraya gidelim. Aha. Oo, bu sefer çok fazla geldi, çok fazla. Şunu deneyelim o zaman. Oha, ninja da gelmiş la. Düşmanlar gittikçe zorlaşıyor vallahi. Oğlum yürüyün gidin lan, yeter artık.
Şunu öldürmeye çalışıyorum. Hadi. Savunmasız durumda. Heh, oh be. Şunları öldür şimdi. Evet, az canları kaldı, hadi. Şu ninja'yı öldüreyim. Kayboldu ya, ölmedi. Heh, şimdi öldü. Ölecek misin artık? Heh. beş kişi kaldı, beş kişi. dört kişi. Uuu, güzel soktum. Ya yine yakaladı beni. Bıraksana beni, bırak. Bırak beni pis zombi. Oh, yakaladığımı bırakmıyor. Yakaladım seni şimdi. Sen sonsun. Oh be. Bunlar da gitti. Sıcak su içmeme gerek yok. Şurada sağlık, sağlık doldurma var. Oo, sandık. Açmadan gidemem şimdi. Açayım öyle. Elmas çıktı. Çok güzel, çok güzel. Hop oba. Şunu al. Ha. Bunları da aldık. Oo, burası parkur herhalde. Şu ateşleri de toplayalım. Evet, çok güzel, çok güzel. Oo, tamam, çok iyi oldu. Buradan su akıyor. Oo. Gelin bakalım, gel gel gel. Ölün ölün. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Bir tanesi gitti, diğeri de. Oh be. Bu Ayşe'nin kız kardeşleri de epey yorucu olacak. Oo da samuray, yes be. Dur önce şunları toplayayım, öyle gideyim onun yanına. Tamam, şimdi geldim. Ne alsam bu sefer? Yine aynı şeyler mi var? Ha dur, şunu alayım. Ah. Neyse, bir tane vardı zaten, şunu alayım. Başka ne alayım? Bir de yahni alayım. Ve birazcık da sıcak su. Oh, iyi gidiyoruz vallahi. Bir saniye. Beceriye hiç bakmadım. O şunu alayım bence, çünkü çok ihtiyacımız olabiliyor. Oo evet. Başka alabilecek bir şey var mı? Oo. Tamam, bunu da aldım. Gidelim. Kendimizi biraz geliştirdik. Yani iyice. Şu sandığı da açalım.
Altın da geldi. Güzel. O şu şeyi alabilir miyim acaba? Dur bir deneyeceğim. E, çok basit yerde duruyor da. Ha, bunun üstüne çıktım, tamam. Şuraya çıkabilir miyim? Oo evet, yes be, aldım. İyi ki bunun üstüne çıkabiliyormuşum ben, yoksa alamazdım hiç. Ah, düştüm. Sağlığımı fırlayacak bir şey yok, o yüzden sıcak su içeceğim yine. Oo, yine zombiler geldi. A, timsahlar da geldi, robot timsahlar. Hop ova. Uuu, iyi soktum ha. Oo, yine İskoçya'nın kızı var, bir görüşelim. Oo yani. Aa, fazla taşıma yeri yok ya. Birini satmak mı zorundayım? Aman boş ver ya. Küçük silah aldım. Güzel güzel. Oo, yeni de samurai gördüm la. Bugün çok karşımıza çıktı bugün. Herhalde şanslı günümüzdeyiz. Alabilecek bir şeyim var mı bir bakayım. Yine aynı şeyler var. Ben patlayıcı ok alayım en iyisi. Oh tamamdır. Şimdi gidelim. Aha. Ben burayı biliyorum. Jack burada bir yere saklanıyordu. Ashi'nin kız kardeşleri de onu arıyorlardı burada. Burayı hatırlıyorum. Girelim. Evet, başımıza ne gelecek şimdi? Ay, bir an gerçek sandım onu, korktum. E, zombiler geldi. Demek ki bizi beklemişler. Gösterelim şunlara günlerini. Oo, çok kötü yapıyor. Gebert şunu, hadi gebert. Ya gelmeyin artık be, yeter. Bugün çok yorucu oldular. Bana bunu kullandırtmayın. Ya. Zor, çok zorladınız. Bunu kullanacağım. Oo, bu bossmuş la. Eyvah, şimdi bittik işte. Boss olan da geldi. Ya öldür şunu. Ya Jack, ben senin hareketlerine ne diyeyim ya. Öldür şu boss'u, öldür. Ha tamam, bu gitti. Yahnimiz de bitti, sıcak suyumuz da. Oh sonunda be. E şimdi ne olacak?
O koltuk yer değiştirmiş. Aa, Ashi'nin sesi bu.
Ashi!
Please, help my sisters. Save them like you saved me.
Evet, kurtarayım da nasıl kurtarayım? Bunlar beni öldürmek istiyor.
I will not fail you, Ashi.
Arkamda bir tane var.
Please, you do not have to do this.
Ya savaşacağım bir de. Neyse savaşalım hadi, ne yapalım. Bugün çok fazla kişiyle savaştık, bunu mu yenemeyeceğim? Maskesi de kırıldı. Az kaldı canı, hadi. Ah, tamam gitti. O bayıldı. Hii, öldürdük. Aşağıya kırıklığına uğrayacak kesin. Ha, bir şeyler oluyor. Kaç kaç kaç. Oo, aşağı düştük. Suya. Mekan patladı sanırım. Aha, hayattayız ve devam ediyoruz. Yahnimiz bitti ya. İnanılır gibi değil. Ha, sanırım şuraya gideceğiz. Kardeşlerden kaç tane kaldı acaba? Hmm. İki tanesini başka bir yerde. İki tanesini de mağarada. Bir tanesini de az önce öldürdük. Geriye iki tane kaldı o zaman. Evet evet iki tane kaldı. Nasıl la? Biz bunları öldürmemiş miydik?
Please, you do not have to make the same choice as your sister. Let me give you a new choice. Leave here now and live.
You can make your own destiny. One without Aku.
Our destiny is your death!
Kabul etmiyorlar işte. İlla bizi öldürmek istiyorlar. Aha. Savaş başlasın da ben bunu bir kullanayım. Oh, bir tanesini öldürdüm. Ama bir tanesi gitti. Diğerini de öldürelim. Bunlar ne oluyor böyle ya? Oo, çok sinirlendiler herhalde. <laughs> Ama bir tanesi bekliyor orada. Kim atıyor onu? Oo! Hadi ölmezsem iyi, ölmezsem iyi. Hiç ölmedim bu oyunda, ölmezsem iyi. Atmayın şu bombayı be. Ya epey güçlüler. Oo! Oo! Yani de bizi sıcak suda. Ben var ya şimdi bittim. Canımı dolduracak bir şey de yok. Savaşacağım o zaman. Aa! Ölme, ne olur ölmeyecek. Ne olur ölme. O kadar yol geldik. Hayır, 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 hayır. Çok az canım var, hadi. Tamam, bir tanesini daha öldürdük.
Please, don't have to fight for Aku. Your lives do not have to end this way.
Ya. Tam bu da gitti. Üç tane kaldı. Yenersem iyi. Evet, bu da gitti. Hadi hadi, ölmezsem iyi, ölmezsem iyi. Evet, işte bu. Evet, bu da öldü. Bir tane kaldı.
Please, you are not this person. I know the real you. Even if you do not. Ashi.
How do you know my name?
The same way that I know you have a good heart. A pure one.
I will kill you!
Do you remember the ladybug?
Kesin öldürecek bunu.
How?
Boring!
Aku. <gasps> Aku itti onu ve öldü. Bunu Aku yaptı, biz yapmadık.
No! No, no. Ashi!
Pisako. Bölümü de geçtik. Sonrakine geçelim.
Ashi. I... I did not mean to do it. Is there no end to this madness? Aku! You must not stray from your path.
Bu kim lan? Oho. Samurai Jack. İki tane Jack var.
I killed Ashi. I killed all of them. I tried to help them. This place is merely a shadow of things that have gone before. You must leave what you see behind if you are ever to find the way forward. But how? There are no more pendants. No other ways to escape. Aku's power between time is too great. Power over others is weakness disguised as strength. Aku knows you have true power within you. It is your destiny. That is why he must break your spirit. It is the only way he can keep you trapped. I will not let him succeed.
Oo. Ve şimdi böyle bir çöle geldik.
Nothing you do will stop me, Aku.
Oo, normal halimize döndük. O zırhlı kıyafet gitti. Böyle normal beyaz kıyafetimize geri döndük. Çok güzel ya. Biraz gidelim hadi. Oo. Çöller de çok sıcaktır vallahi. Çölde yürüyen bazen serap da görüyor. Oo. Bu serap mı yoksa gerçek su mu? Herhalde su ya. Yani çöllerde su bulmak zordur. Aha, timsahlar. Evet, tamam. Aha, daha fazlası geldi. Bunların rengi bir değişik. Hadi az kaldı. Oh, tamamdır. Gidiyoruz bakalım. Ne oluyor la? Hava değişti birdenbire. Ha, geri dönünce normal oluyor. İlerlediğim zaman değişiyor. Wow. İleride ne var lan öyle? Ha, bir mağara sanırım.
Hadi yürü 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 yürü. Evet, içeriye girdik. Oo, burası nasıl bir yer lan böyle? Oo, düşmanlar geldi. O ninja da geldi. Tabi ilerledikçe zorlaşıyor. Kesin finalde zor olur. Ah! Öl sen bir, sen bir öl. Oo, bu da kayboluyor sürekli. Aa! Git hadi, az canı kaldı. Oh tamam be, öldürdüm. Canımı bir fullemem lazım benim. Alayım şunu. Evet, nereden devam ediyoruz? Buradan mı? Ha tamam. Uuu, İskoçyalı. Ya ben Naginata'yı ne yapayım ya? Allah aşkına. Buradan geçebiliyor muyum? Geçemiyorum. Burada ne var acaba? Oo, bu, bu yaratıkları hatırlıyorum ben. E arkadaşlar, bu videomuz artık bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi bu Samurai Jack Battle Throught Time'ımızın dokuzuncu bölümüydü. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve kendinize iyi bakın. Bay bay.